Günaydın gurular, bir başka bölüme hoş geldiniz. Umarım aileniz ve arkadaşlarınızla güzel bir şükran günü geçiriyorsunuzdur. Neredeyse altı yıldır her gün sizlerle konuşabildiğim için çok minnettarım. Umarım ailenizle güzel vakit geçirirsiniz. Bitcoin için grafiklere geçeceğiz. Borsa bugün kapalı, yarın yarım gün açılacak. Bu geceye kadar bir Kara Cuma indirimi var. Sanırım Kara Cuma indiriminde birkaç saat daha kaldı. Code Black Friday. Videoda göstereceğim. Bitcoin ve Ethereum için grafiklere geçeceğiz. Abone ol, beğen ve bildirim zilini aç. Son günlerde Ton ve Uni de aldım. Şimdi Bitcoin için teknik analize geçelim. Teknik detaylara geçiyoruz. Şu anda Ton biraz düşüşteydi. Ah, yükseldi. Google, borsa kapalıydı. Uni biraz yükseldi. Bitcoin neredeyse sabit, piyasanın geri kalanı düz. Bitcoin doksan bir bin dokuz yüz. Şu anda Bitcoin'de uzun pozisyondayım. Burada Bybit'te görebilirsiniz. yirmi dördünde uzun pozisyon açtım ve şimdi yirmi sekizindeyiz. Yani dört gün oldu. Finansman ücreti negatif. Bitcoin uzun pozisyonum dört günde altı bin iki yüz dolar kar getirdi. Bu harika. bir nokta dört Bitcoin yüz otuz bin dolar. E, altı bin iki yüz dolar kazandım ve sadece otuz sekiz dolara mal oldu. Bu harika ve yüz otuz bin dolarlık bir işlem. Son günlerde Ton ve Uni de aldım. Ton aldığımdan beri birkaç gün içinde iki bin sekiz yüz dolar yüzde dokuz yükseldi. Ton'u burada yirmi beş ve yirmi dördünde aldığımı görebilirsiniz. Şimdi iki bin sekiz yüz dolar on, yüzde dokuz yukarıda. Uni biraz düştü. Uni'ye daha fazla yatırım yaptım. Birkaç gün önce aldığımdan beri yüzde iki ve iki, yedi yüz yetmiş yedi dolar düştü. Bitcoin için haftalık grafikte teknik analize bakalım. Bitcoin toparlanmaya başladı. Geldiği trend çizgisini görebilirsiniz. Bu yetmiş beş Nisan düşük seviyesiydi. Oradan da aldık, sonra burada sattık. Yükselen kama formasyonu nedeniyle herkesi uyardım, sonra düştük. Büyük bir düşüş yaşandı. Neredeyse yüzde otuz beşlik bir düşüş oldu ve şimdi Bitcoin'de bir sıçrama görüyoruz. Aynı uzun pozisyonu alırdım. seksen bin sekiz yüz, stop loss yetmiş üç bin, aslında daha yakın. Yüzden işlemi açıp stop loss yetmiş sekiz bin yedi yüz, kar alma yüz otuz yedi, yeni tüm zamanların rekoru mümkün. Ama trend çizgisini görebilirsiniz. Muhtemelen buraya kadar gidecek. Yani iki bin riskle elli bin altı yüz kazanç elde etmek için yirmi dört kata ulaşabilir. X ise beş yüz bin demek. Bitcoin'de alacağım işlem bu. Haftalık grafikte stokastik aşırı satım bölgesinde. Bitcoin gösterge botu hala satış sinyali veriyor. Henüz alım sinyali vermedi.
Kripto Guru botu da henüz alım sinyali vermedi. Hala kırmızı satış durumunda. Neredeyse bir buçuk yıl boyunca mavi alım sinyali veriyordu. Günlük grafikte Bitcoin stokastik göstergesi aşırı alıma yaklaşıyor ama henüz orada değil. Sinyal vermedi. Şu an bulunduğumuz seviyede bir alım sinyali verdi ve yükseliyor. dört saatlik grafikte V şeklinde bir toparlanma görünüyor. Yukarı yönlü hareket ediyor. Burada önemli bir trend çizgisi görmüyorum. Burada bir tür trend çizgisi var diyebiliriz ama büyük bir trend çizgisi görmüyoruz. Belki bu tarafı çizersek pek değil, gerçekten bir desen olduğunu söyleyemem. Um, başka bir eğer daha riskli bir işlem için haftalık destekten bir işlem alırdım. Şu anda haftalık destek seksen yedi bin seviyesinde. Sıkı stop loss ve sonra aynı hedefe doğru kar al. on dört kata ulaş, iki bin dokuz yüzden kırk üç bin sekiz yüz dolar Bitcoin kaldıraçsız, on x kaldıraçla kırk üç bin. Hadi Uni'ye bakalım çünkü daha fazla Uni aldım. Haftalık grafiklerde oldukça aşırı satıldık. Yukarı yöneliyoruz. Ana desteğin yıllık uzun vadeli olarak dört yüz kırk dolarda olduğunu ve şu an altı yüz on dolarda olduğumuzu görebilirsiniz. Ayrıca beş altmış dolar seviyesinde büyük bir aylık destek noktamız olduğunu görebilirsiniz. Yani bunlar alım bölgeleri dört yüz kırk dolar ve beş yüz altmış dolar. Ben zaten Uni pozisyonumdayım. Haftalıkta yukarı yöneliyoruz. Günlükte aşırı satılmış durumdayız. Hmm, gerçekten çok fazla bir sıçrama görmüyoruz. Bu inen üçgenden dışarı çıkmıyor. Bu da iyi bir işaret değil. Genellikle böyle bir şeyin kırılmasını, yeniden test edilmesini, e, hacimle yükselmesini ve dışarı çıkmasını istersiniz. Kripto Ustası kursunda öğrettiğim gibi. Şey, beş, dört kırk dolar, beş altmış dolar. Ethereum'a bakalım. Ethereum üç sıfır on, e, Ethereum'da bir yükseliş görüyoruz. En düşük iki bin altı yüzdü. E, bu işlemi hala alırdım. iki bin sekiz yüz, stop loss iki bin yedi yüz, seksen dokuz risk ve tepeye dört bin yedi yüze kadar götürürdüm. Ekim ayında hatırlarsanız dört bin yedi yüz civarında sattık. Ethereum pozisyonumu kapattım. Bu yapacağım işlem olurdu. seksen dokuz riskle Ethereum başına bin dokuz yüz kazanmak, on x kaldıraçla on dokuz bin demek. Şimdi bakalım sizden gelen istekler var mı? Yorumlarınıza göz atalım. Dünkü video on üzerinden sekiz. Güncelleme için teşekkürler James. Rica ederim. Gina, hükümete asla yüzde yüz güvenme. Hükümete her zaman şüpheyle yaklaş. Yine düşecek. Bitcoin Aster hakkında analiz yapar mısın? Çok akıllısın. Seni seviyorum. Dünya, lütfen Tesla'ya girmek için doğru zaman ne zaman? Guru, ben desteklerim vardı.
Piyasa tekrar açıldığında Tesla yapacağım. Maksimum yüz bine ulaşacak, sonra yetmişlerin altına düşecek. Grafikler yalan söylemez. Şey, World, teknik analiz. World için iki talebimiz var. World yapacağım. Dinliyorum. World yapalım çünkü birden fazla istek var. Artık World almıyorum çünkü hikayesi başarısız oldu. Hiç gelir üretmedi. Başarılı olamadı. Vardı. Vay, sattığımdan beri çok düştü. İyi ki satmışım. Yüksekten sattık. Evet, Ekim civarında her şeyi kapattım. Çok şanslıyım çünkü fiyatı hızla düştü. Bir destek var, destek altmış beş elli altı sent seviyesinde. Bunun güçlü bir destek olduğunu e, görebilirsiniz Nisan'daki düşüş gibi. Şu an World'ü beğenmiyorum çünkü hiç gelir üretmediler. Sanki gerçekten yükselemedi ve hiçbir şey çıkmadı bundan. Tekrar almadım ama beş altmış bir destek seviyesi. Eğer o desteği kaybederse e, bir sonraki düşüş yirmi üç sent olur. Burada on nokta on likidasyon artışı yaşandı. Şu anda World satın almazdım çünkü sınır yok. Haftalık grafikte aşırı satılmış durumda. Günlük grafikte ise yükseliyor. Pek sıçrama yok, biraz zayıf görünüyor. Yani elli altı sent bir alım hedefi, yirmi beş sent başka bir alım hedefi. Ama ben genel olarak World almıyorum. Telegram'ımıza katılın. Şu anda çevrimiçi yüz yetmiş iki kişi var. İnsanlar Solana hakkında konuşuyor, işlemleri tartışıyor, bilgi paylaşıyor. Hepsiyle Telegram'da buluşup birlikte konuşabilir ve tartışabilirsiniz. Ve Kara Cuma çekilişi var. Özür dilerim, Kara Cuma tüm kurslarda yüzde kırk indirim. Sadece bir gün kaldı Kara Cuma ve bu artık botları da kapsıyor. Bu indirimleri almak için james kripto guru nokta com adresini ziyaret edin. yüzde kırk indirim ve bağlantılar aşağıda. Biraz satın alın. Weex iki yüz dolar kayıt bonusu K Y C'siz. Dünya çapında borsa, kurslar ve Telegram için james kripto guru nokta com ve benden öğrenen veya kurslarıma katılan öğrencilerin, e, bazı yorumlarını görebilirsiniz. Bu adam büyük kazançlar elde etti. Bu harika bir şey. İşte piyasadaki güncellemelerim. X'te de beni takip edin. yüz on bin takipçi var. YouTube şu anda birçok kişiyi yasaklıyor. YouTube kanallarının, kripto kanallarının, YouTube'un yapay zeka sistemlerinden uyarı aldığını görebilirsiniz. Bunu X hesabımda destekleyebilirsiniz. X hesabım mavi tik işaretli J A M Y I E S. Dustin'in kanalını destekleyin. Harika bir arkadaş. Uzun zamandır kripto dünyasında, sanırım yaklaşık on yıldır insanlara kripto ve Bitcoin anlatıyor. Herkese mutlu şükran günleri. İyi günler. Uni'de pozisyon aldım. Ton'da şimdiden yüzde sekiz kar var. Yapay zeka ve totaliter hükümetler hakkında acil uyarı. Çok dikkatli olun. Piyasalar dokuz saat içinde açılacak ve yarın yarım gün olacak. Bu harika. Umarım aileniz ve arkadaşlarınızla güzel bir şükran günü geçirirsiniz. Zamanın tadını çıkarın, anın içinde olun. Umarım güzel bir hayatın olur. Harika bir yıl oldu. Noel yaklaşıyor. Sakalım hazır. Noel'de Noel Baba gibi hediyeler dağıtıyoruz. Abone ol.
Beğen ve bildirimleri aç. Unutma, benden kazanç sağlarsan barış ve savaş karşıtı mesajlar yaymak, doğayı ve ağaçları korumak için sosyal medya uzmanları tut. Hepinizi seviyorum. Harika bir şükran günü ve ailenle güzel bir tatil geçir. Yarın görüşürüz.